Merhaba arkadaşlar. Şimdi doğal sayılar 2 dersiyle devam edeceğiz. Bu derste çözümlemeyi öğreneceğiz. Arkadaşlar çözümleme nedir biliyor musunuz? Bir sayıyı parçalamaktır. Bu sayıyı bileşenlerine ayırmaktır. Sayının içine bakacağız. Bu sayı neyden oluşmuş? Şimdi mesela 24'ü çözümleyelim. Arkadaşlar birler basamağında 4, onlar basamağında 2 var. O zaman bunu 10 çarpı 2 olarak açacağım 20'yi. Artı birler basamağında 4 var. Onlar basamağında 2 olduğu için 10 çarpı 2 olarak açtım. Birler basamağında 4 olduğu için 4 çarpı 1 olarak açtım. Yani 4 olarak. 57'yi de açalım buna benzer bir şekilde. Onlar basamağında 5 var. O zaman 10 çarpı 5 artı birler basamağında 7 var. Artı 7 olarak açıyorum arkadaşlar. O zaman AB şeklinde verilen iki basamaklı bir sayı nasıl açılır? Onlar basamağında A olduğu için 10 çarpı A. Birler basamağında B olduğu için artı B. 10A artı B şeklinde açılır. ABC ise A bu sefer yüzler basamağında görüyor musunuz? Birler, onlar, yüzler basamağı. Yüzler basamağında A olduğu için 100 çarpı A artı birler basamağında B, pardon onlar basamağında B var. 10 çarpı B artı birler basamağında C var. Artı C şeklinde açılır. Tamam mı arkadaşlar? Basamağına bakıyoruz. O basamaktaki sayıyı basamak değeriyle çarpıyoruz. Yüzler basamağı olduğu için ve A var burada 100 çarpı A yapıyoruz. Onlar basamağında B var 15 artı C vesaire. Şu örneğe bakalım. Arkadaşlar demiş ki AB ve BA iki basamaklı sayılardır. AB artı BA 77 ise A artı B kaçtır? Hemen AB'yi bir çözümleyeyim, açayım. 10A artı birler basamağında B var. Artı BA'yı nasıl açıyorum? Bu sefer onlar basamağında B var. 10B artı A eşittir 77. Şimdi elmalarla elmaları, armutlarla armutları topluyoruz. Yani 10A ile şuradaki A'yı toplarsak 11A. Yine 10B ile 1B'yi toplarsan 11B eşittir 77. Ortak bir şey var, gördün mü? Nedir ortak olan? Evet, 11 ortak. O zaman 11 ortak parantezini alırsan 11A'dan ne kaldı? A kaldı. Artı 11B'den 11'i çekince ne kaldı? B kaldı. Eşittir 77. Her iki taraf 11'e bölünür, gördünüz mü? 11'in katıdır. Her iki tarafı 11'e bölün. Buradan A artı B kalır. Parantez koymama gerek yoktu ama. Neyse 11'e böldüm 1, 11'e böldüm 7. Buradan da 7 kalır. A artı B 7 çıkar. Tamam mı? Şimdi hocam burada niye iki basamaklı sayıdır demiş? Biz bunu anlamıyor muyuz diyebilirsiniz. Anlayabilirsiniz ama yanlış da anlayabilirsiniz. AB'yi A çarpı B zannedebilirsiniz ya da B çarpı A zannedebilirsiniz. Öyle zannetmeyin diye AB ve BA iki basamaklı sayılardır der arkadaşlar. Buradan çözümlemen gerektiğini anlarsın, tamam mı? Ve arka sayfaya geçelim.
ACB, BBC ve CAA 3 basamaklı sayılardır. A artı B artı C 20 ise işte bunların toplamı kaçtır? Tabii ki bunları çözümlemem lazım. ACB'yi çözümlüyorum arkadaşlar. Bakın A yüzler basamağında olduğu için 100A artı 10C artı B olarak çözümledim. İlk sayıyı çözümledim. Tamam mı? İkinci BBC'yi çözümlüyorum. 100B artı tekrar B var. 10B artı C artı bunu çözümlüyorum. 100C artı 10B, pardon B nereden çıktı ya? A artı bir daha A. Tamam mı arkadaşlar? Çözümlenmiş hali budur. Şimdi yine elmalarla elmaları toplayalım. Armutlarla armutları. 100A burada. Başka A var mı? Aha 10 tane de burada 110. Bir de burada 111. 111 tane A çıktı. Sonra B'ye bakalım. 100 tane burada. 10 da burada 110B. Bir tane de burada 111B. Sonra C'lere bakalım. 100C burada. Bir tane burada 101. 10 da burada 111C. Eşittir. Şimdi hepsini topladığım zaman katsayıları 111 çıktı. Gördünüz mü? Ortak olan nedir? Tabii ki 111. 111 ortak parantezine aldığım zaman buradan A gelir. Buradan B. Burada da sadece C kalmıştı zaten. 111 çarpı A artı B artı C'dir. Bana bunun değerini soruyordu. İpucu olarak bir şey vermiş olması lazım. O da burada. ABC 20. Yani burası 20'dir. 111 çarpı 20 ne yapar? 2220. Hangi şıklarda? Hangi şıkta bu? Hop, C şıkkında yapıştır. Evet, işimiz bitti. Attık gitti. Buraya gelelim. 3 basamaklı AB2 sayısı yine 3 basamaklı 2BA sayısından 396 fazla ise A kaçtır? Bunun denklemi şudur. Büyük olan AB2 değil mi? AB2 2AB'den pardon 2BA'dan 396 fazla, yani 396 fazlaymış. Denklem bu. Bunları çözümleyeceğim bu mantığa göre. A, B2'yi çözeyim. Yüzler basamağında A var. 100A. Onlar basamağında B var. 10B. Birler basamağında 2 var. Artı 2 eşittir. Yüzler basamağında ne var? 2. Bunu 100 çarpı 2 yazacağım ama direkt 200 olarak yazayım. Artı B onlar basamağında olduğu için 10B. Bir tane de A'cık var orada. A 396. Bu mudur? Budur. Şimdi ne yapacağız? İşte sayılar bir tarafa arkadaşlar. Yani bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa muhabbeti var ya. Onu yapacağım. Sayıları bir tarafa alacağım. A, B'yi bir tarafa alacağım. Buradaki 10B buraya geçerse buradaki 10B ile eksi olur. Bu 10B eksi olarak geçer. Artı 10B ile birbirini götürür, 0 olur. Onu demek istedim. Daha sonra şurada A tek başına burada kalmasın. Bu tarafa eksi A olarak atın. 100A vardı. Eksi A gelirse 99A kalır. Daha sonracıma şu 2'yi de karşıya eksi olarak atacağım. Tabii önce şunları toplayayım. 200 ile 396'yı toplayın. 596. 2 çıkar. 594. Tekrarlıyorum arkadaşlar ne yaptığımı. Buradaki 10B ile 10B birbirini götürür. Biri diğer tarafa eksi olarak geçer, sıfırlar. Tamam mı? Şu 2 karşı eksi 2 olarak geçer.
Şuradaki A da karşıya eksi A olarak geçer. Bu eksi A olarak geçerse 99A kalır. Bu eksi 2 olarak geçerse bunların toplamı 596 idi. 2'yi çıkarırsın 594 olur. 99A eşittir 594 ise her tarafı 99'a böl. Böldüğün an burada 1 kalır. A eşittir 594'ü 99'a bölersen 6 olur. A eşittir 6 çıktı arkadaşlar. Yapıştır. Bu da bitti. Bunu da geçelim. ACB ve CAB 3 basamaklı sayılardır. Güzel. Bu iki sayının farkı 450 ise A eksi C kaçtır? Hemen çözümle. 100A artı 10C artı B. Bak şimdi buraya dikkat et. Eksi, bak bu çok önemli. Burada çok hata yapılıyor. Eksi parantez içerisinde CAB'yi aç. Tamam mı? CAB'yi açıyorum. 100C artı 10A artı B eşittir 450. Burada yapılan hata şudur arkadaşlar. Buradaki eksiği parantezin içine dağıtırken sadece 100'ün önüne getiren arkadaşlar var. Bak o arkadaşlara şunu söylüyorum. Arkadaşlar bu eksi bu grubun hepsine ait. Hepsinin önüne gelmeli, tamam mı? Eksiği ceza gibi düşünün. Sadece en baştaki adama mı ceza vereceksin ya? Hepsine ceza vereceksin. Bu cezayı hepsi çekecek. Şu şekilde çekecek. Onu da göstereyim. 100A artı 10C artı B. Bak eksi 100C'nin önüne geldi. Tamam. Diğerlerinin önünde de gelecek. Eksi, eksi artı 10A ile de çarpılırsa eksi 10A olur. Aynı zamanda eksi bu B'nin de önüne gelecek. Eksi B eşittir 450. Bu eksinin dağıtımına çok dikkat edin. Burada çok hata yapılıyor. Sadece bunun önüne koyuyorlar. Bunların önüne koymuyorlar. Yanlış oluyor. Evet, devam edelim şimdi. Ne var bakalım. 100A. Eksi 10A burada var. 100A'dan 10A çıkarırsan ne olur? 90A. Tamam, bunları hallettik. Sonra bakalım. Eksi B artı B. Bunlar birbirini götürür. 0 olur. Eksi 100C artı 10C. Bu çıkarma işlemini yaparsanız eksi 90C kalır. Tamam, onları da işlem aldık. Bu taraf bitti. Burada ne var? 450. Yine bir ortak parantez almam gerekiyor. Gördünüz mü? Ortak. 90'lar ortak. Bu tip sorularda zaten hep ortak bir şeyler çıkar. Onların ortak parantezini alırsınız. 90'ı çekersem A kalır. Eksi 90'ı çekersem C kalır. Eşittir 450. Her iki tarafı 90'a bölün. Burası 1 olur. 90'a bölersen 5 olur. A eksi C eşittir 5'tir. Senden ne istiyordu? Zaten A eksi C istiyordu. Yapıştır. Geçelim. Rakamları yer değiştirdiğinde 81 azalan iki basamaklı doğal sayının rakamları toplamı kaçtır? Arkadaşlar bu iki basamaklı sayı AB olsun. Tamam mı? Bunun rakamları yer değiştirdiğinde BA olur ve sayı 81 azalmış oluyor. Bu sayı azalmış sayı. O zaman bunu tekrar 81'ine eklersen bunlar birbirine eşit olur değil mi? Bak ne güzel, tertemiz eski haline eşit oldu. Rakamları yer değiştirdi, sayı 81 azaldı. 81'e ekledim, böylece eşit oldular. Bunları çözümleyeceğim. A'yı B'yi bulmaya çalışacağım.
Şuraya çözümlüyorum. AB nasıl çözümlenir? 10A artı B diye çözümlenir. Eşittir. BA nasıl çözümlenir? 10B artı bir tane A'dır. Artı şuraya sığdırayım 81. Bunu yaptık mı? Yaptık. Evet. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şu bilinmeyenleri karşı tarafa atalım. A eksi A olarak gelir. 10A burada vardı. 9A kaldı. 10B bu tarafa eksi 10B diye gelir. Bir tane artı B var. Eksi 9B olur. Karşı tarafta bir tek 81 kaldı. Yine ortak parantez. 9'ların ortak olduğunu hepiniz gördünüz. <clears throat> A eksi C olur. Pardon, A buradan B. C nereden çıkıyor ya? B gelir. Eşittir 81. <clears throat> Pardon. Şimdi arkadaşlar her iki tarafı 9'a bölüyoruz. 9'a böl 1, 9'a böl 9. A eksi B ne oldu? 9. Şöyle bir ipucu yakaladık. A rakamıyla B rakamı arasındaki fark 9'dur. Bana diyor ki bu AB sayısı kaçtır? Doğal sayının rakamları toplamı kaçtır? Arkadaşlar öyle iki tane rakam söyleyin ki farkları 9 olsun. Ne olabilir onlar? 9 ile 0 olabilir değil mi? Şu 6'ya benzedi. Şu B'dir. 9 ile 0 olabilir. Bu iki rakamın farkı 9'dur. Başka farkı 9 olan rakam var mı? Bakın rakam diyorum. Sakın 10 eksi 1 diye düşünmeyin. 11 rakam değildir. AB iki basamaklı bir sayıysa bu sayıyı oluşturan ifadeler rakamlardır. İkisi de rakam olmak zorundadır. Farkı 9 olan başka rakam yok. İki rakam yok. O zaman AB sayısı 90'dır arkadaşlar. Bunu ne diyor? Rakamları toplamı kaçtır? 9 ile 0'ı toplayın. 9 yapar. Yapıştır. Buraya gelelim. AB ve BA iki basamaklı sayılardır. Güzel. İşte BA eşittir AB artı 36 ise kaç farklı BA sayısı yazılabilir? Şimdi hemen çözümleyelim. 10B artı A olarak çözümledim BA'yı eşittir. AB'yi nasıl çözümlüyorum? 10A artı B artı 36'yı nasıl çözümlüyorum? Çözümlemiyorum. Gerek yok. 36 diye kalsın burada. Şimdi ne yapacağız? Yine bu bilinmeyenleri karşı tarafa atıyorum. B karşıya geçerse eksi olarak 10B buradaydı. 9B kalır. 10A karşıya eksi 10A diye geçecek. Artı var. Eksi 9A olur. Eşittir 36 oldu mu? 9'un ortak olduğunu hepiniz gördünüz. 9 parantezini alırsam B eksi A eşittir 36'ya. Her iki tarafı 9'a bölersen A eksi B 4'tür. A ile B rakamları arasında 4 fark var. Kaç farklı BA sayısı yazılabilir diyor. Bakın şimdi BA yazacağım. Fakat ne biliyorum? B eksi A'nın da 4 olduğunu biliyorum. Farkları 4 eden rakamları kullanacağım. Bunlarla BA yazacağım. Şimdi bu rakamlar 0'a 4 olabilir mi arkadaşlar? Olabilir değil mi? Ya olabilir. Öyle zannet. Olamaz. Niye olamaz? AB iki basamaklı bir sayı değil mi? 0 ve 4 kullanırsan 0'a 4 iki basamaklı bir sayı olmaz. Bir basamaklı olur. 0, 4 bir basamaklıdır. Dolayısıyla A'ya 0 kullanamam. Onlar basamağına geldiği için. 1'den başlıyorum. A1 olursa B5 olur. 5 eksi 1 4. O zaman sayı ne olur? 51.
A 2 olursa bu da 6 olur. 6 eksi 2 4. 62. İşte 3 olursa 7 olur. 73. 4 olursa 8 olur. 8 eksi 4 4'tür. 84. 5 olursa 9 olur. 9 eksi 5 4'tür. 95. 6 olur mu? 6 olursa B'nin 10 olması gerekir. 10 eksi 6 4 yapar fakat 11 rakam değil. Dolayısıyla bu sıralama olmaz. Bitti demek ki. Bundan sonra 11 12'ler kullanılamayacağına göre bitmiştir. 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı yazılabilir BA şeklinde. Yapıştır, geç. 4 basamaklı A, B, C, 2 eşittir X ise A, B, C 2, 5 sayısı, yani bu 3, 5 basamaklı bu sayının X cinsinden değeri kaçtır? Arkadaşlar A, B, C2 eşittir X'miş. Bunu şöyle bir çözümleyeyim. Birler, onlar, yüzler, binler basamağı. Yani 1000 tane A var artı 100 tane B var artı 10 tane C var. Bir tane de ikicik var. Daha sonra A, B, C 2, 5'i çözümleyeyim. Ne olduğunu bilmiyorum. A hangi basamaktadır arkadaşlar? 10 binler. 10.000 tane A artı 1000 tane B artı 100 tane C artı 25. İki basamaklı bir sayı 25 olarak 20 artı 5 olarak da yazabiliriz. Hatta öyle yapalım. 20 artı 5. 25'te 20 artı 5 diye açtık. Bir şey dikkatinizi çektim arkadaşlar. Bakın burada 1000 tane A vardı. Burada 10 katı var, 10.000 tane A. Burada 100 tane B vardı. Burada 10 katı var, 1000 tane B. 10 C'nin de 10 katı var, 100 tane C. 2'nin de 10 katı var, 20. Gördüğünüz gibi bu sayının aşağıda 10 katı var. Bu sayı x ise şuraya kadarlık kısım 10 katı olduğu için 10x'tir. Tamam mı? O zaman A, B, C 2, 5 10x artı 5'tir. Nerede? B şıkkında yapıştır. Bir diğer gösterim de şu olabilir arkadaşlar. Bakın buraya kadar çözdük. İkinci bir yol olarak şunu da göstereyim. Şu A, B, C 2x A, B, C 2 eşittir x ya. Şuraya bakarsanız bu da A, B, C 2, 0 artı 5 değil midir? Yani A, B, C 20 artı 5'tir. A, B, C 25'i. Bu şekilde ayırırsam bakın A, B, C'nin direkt aşağıdaki 10 katı olduğu görülüyor. Sonuna bir 0 eklenmiş, gördünüz mü? Buranın pratik olarak 10x olduğunu da görebilirsiniz. 10x artı 5'tir. Yani şu çözümlemeyi yapmanıza gerek kalmaz. Görebilirsen güzel. Göremiyorsan çözümleme yap. Bu şekilde hallet diyorum ve geçiyorum. 4 basamaklı bir doğal sayının yüzler basamağı 3 arttırılır. Tamam. Onlar basamağı 7 azaltılır ve birler basamağı 4 arttırılır ise bu sayı kaç artırılmış olur? Arkadaşlar bir 4 basamaklı sayı seçiyorum. A, B, C, D.
Şimdi bu sayıyı çözümleyerek de yapabilirim fakat çok uzun, gereksiz amele işi olur. Daha pratik, daha mantıklı bir şey yapacağım. Yüzler basamağı şu basamak 3 arttırılırsa bu basamak biliyorsunuz 100 ile çarpıldığı için burayı 3 arttırman demek sayıyı 300 arttırmak demek değil midir? Evet, öyledir. Onlar basamağını 7 azaltalım. Şu onlar basamağını biz buradaki sayıyı 10 ile çarpıyorduk. Bunu 7 azaltırsanız aslında sayıyı 7 çarpı 10 70 azaltmış olmaz mısınız? Evet. Birler basamağında 4 arttırmak demek. Burayı 1 ile çarptığımız için sayıyı 4 arttırmak demektir. Yani 300 arttırdık, 70 azalttık, sonra tekrar 4 arttırdık. Bunları toplarsanız arkadaşlar 234 artmış olur arkadaşlar. Sayı 234 artmış olur. Nerede o? A şıkkı yapıştır. Bir de şöyle bir korsan yolu var. Onu da göstermek istiyorum. Burada bana 4 basamaklı bir sayı seç demiş. Ben mesela 5213'ü seçtim. Tamam mı? Böyle bir korsan sayı seçin. Sonra gelin yüzler basamağını 3 arttırın. Burası 5500 olur. Onlar basamağını 7 azaltın. Ha, 7 azaltın mı diyor. Dur şurayı 8 diye seçeyim daha güzel olsun. 5283 seçtim. Bunu 7 azaltırsan 1 olur. Birler basamağında 4 arttır. Burayı 4 arttır 7 olur. Arkadaşlar bu yeni sayı, tamam mı? Bu da eski sayı. Bu yeni sayıdan eskisini çıkarırsan fark yine 234 olacak. İnanmıyorsanız çıkarayım. 5517'den şurayı, şurada değil ha çıkarma işlemi. 5283'ü çıkarıyorum. 7'den 3 çıktı. 4 kaldı. 11'den 8 çıktı. 3 kaldı. 2'den 2 çıktı. 2 kaldı. 5'ten 5 çıktı 0. Bakın 234. Hakikaten de fark 234 çıktı. Bu şekilde korsan da yapabilirsiniz. Bu şekilde pratik ve mantıksal da yapabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.